Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arapça 2'nin 1. ünite derslerine devam ediyorum. Mudaf fiilleri anlatıyordum. Mudaf fiilin mazi çekimini verdim. İnşallah şimdi mudaf fiilin muzari çekimiyle devam edeceğim. Mudaf fiilin muzari çekimine bakacak olursak diyor ki yine salim fiilin muzari formundan farklı değildir, aynıdır diyor. Şimdi salim fiil burada dediğimiz neydi? Hemzesiz ve şeddesizdi. Fiile biz salim diyorduk. Burada salim fiille aynı çekim vardır diyor. Şimdi bakacak olursak birinci fiilimiz meddeydi. Burada uzatmak demek. Uzattı anlamında medde. Şimdi bakacak olursak aslı bunun medede şeklinde, yemdudu şeklinde muzarisi de mazisi medede, muzarisi yemdudu. Muzari. Baktığımız zaman idgam uyguladığımızda, yani birleştirdiğimizde yemdudu med, burada ne yapıyoruz? Burada birleştirdiğimizde demek medde'ydi. Ne yapıyoruz bunu? Sanki şurada bir cezim gibi medde okuyoruz ve şedde koyuyoruz. Medde oluyor. Vedde ve şimdi yemdudu'ya bakacak olursak burası dikkat edin. Burada önemli. Şimdi yemuttu demiş. Bakın yemdudu buradaki şey hareke, şu ikinci şuradaki dalın harekesi nereye geçiyor? Mime geçiyor. Burada da şuraya da ne yapıyoruz? Şedde koyuyoruz. Yani yem du du dediğiniz zaman aldığımız zaman buradaki ne yapıyoruz? Şunu buradan atıyoruz. İki tane olduğu için. Şuradaki y mu oluyor. Y mu oluyor. Şurada da iki tane dal olduğu için yamuttu oluyor. Bu şekilde yapıyoruz. Ferra kaçtı demek. İkinci kalıptandadır mesela. Faale yef'ilu. İkinci kalıp neydi? Faale şunu dedi yef'iluydu. Yef'ilu kalıbı. Bundan geliyor. Ferra'ya baktığımız zaman ferara normalde ferara geldik. Yefriru. Bu nasıl olmuş? Ferara yefriru. Ferra bakın şuradaki şey gidiyor. Şuraya hareket koyuyoruz. Ferra oldu. Yefriru demiş. Yefirru oldu. Şimdi dedik ki yefriru'ya baktığımız zaman yine yefriru'ydu. Ben bunu şeddeli yapacağım. Ne yapacağım? Bunun yine şey yapalım.
Alalım. Bakın. Bu harekeyi buraya koyuyorum. Şu vatandaşı alıyorum. Y, fi oldu. Bakın. Y, fi oldu. R'yi de buraya alıyorum. Yefirru harekesi de şöyle şeddeyi de buraya koyuyorum. Yefirru şeklinde okuyorum. Buna dikkat ettiğiniz zaman inşallah konuyu çok daha kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Melle, melile normalde miş, aslı melileymiş. Yemlulu. Bakın yemluluymuş. Yemlelu. Yemlelu. Şu şekil. Yemlelu olmuş. Şimdi melle oluyor. Mazi baktığımız zaman. Muzari baktığımız zaman bakın. Baktığımız zaman yemlelu. Yine bakıyoruz. Aynı şekilde uygulayacağız. Yüksek ihtimal. Ne yapacağız? Şunun harekesini alacağız. Şuranın yaptığımız gibi bakın dikkat edin. Bunu alıyoruz. Bunu Y, M diyoruz. Buraya atıyoruz. Şuraya da şunu atıyoruz. Buraya da şedde koyuyoruz. Yemellu oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Melle yemellu oldu. Bu şekilde konuyu çözerseniz Allah'ın izniyle rahat edersiniz. Size çok büyük kolaylık olur. Şimdi muzari çekimine gelecek olursak. Şimdi burada şey yaptığımız zaman burada yaptığımız medde yemuttu. Bakın. Şimdi iyi bakıyoruz. Şeddeliler burada. Şeddeli burada. Şeddeli burada. Şeddeli burada. Şeddeli burada. Bakın aynı şey. Bakın. Burada sadece ikisi kullanılabiliyor. Geri kalan bakın burası, burası ve bu şey vatandaş hepsi şeddeli formunda medde yemuttu'dan şey yapıyoruz. Medde yemuttu. Bundan ne yapıyoruz? Çekim yapıyoruz. Yani şeddeli hali bize ne yapıyor? Burada kullanıyoruz hepsini. Mazide ne yapıyorduk? Mazide üçüncü şahıs dediğimiz hunneden itibaren açılımını yapıp kullanıyorduk. Burada hiçbir şekilde açılımını yapmıyoruz. Düz bir şekilde Allah'ın izniyle kullanıyoruz. Şimdi huve yemuttu oldu. Bakın. Huve neydi? Yedhulu. Mesela şey yaptığımız zaman bir dakika silelim şunu. Şey bir tane harfi kaçtı. Şimdi gel.
Şimdi yemuttu dediğim zaman yed, şuraya yedhulu diyelim. Diyor ki Salim'le aynıydı. Yedhulu, yemuttu. Yemduduydu. Yemuttu oldu. Şimdi yemduduydu bunun aslı. Hatırlıyorsanız. Ne yaptık? Biz bunu aldık. Şunu. Harekesini buraya koyduk. Şöyle yaptık. Yemu oldu. Sonra şeddi de buraya koyduk. Yemuttu oldu. Bu şekilde yapmıştık. Yemuttani, yemuttune. Şimdi bunları da şeyde açıklamıştım. Yine söyleyeyim. Şunları alayım. Şunları bir silelim. Şimdi şeyde açıklamıştım. Hocam bu elif nun nereden geliyor? Vav nun nerede kalıyor? İşte tekil, ikil, çoğul konusu var. Sayı bakımından isimler konusunda, isim ve fiiller konusunda tekil yapma, ikil yapma meselesinde ne yapıyorduk? İkili yaparken sonuna elif nun koyuyorduk. Çoğul yaparken de vav nun koyuyorduk. Bu erkek çoğul. Bu ikili yaparken bunlarda dikkat ediyorduk. Bundan dolayı da nasıl bu şekilde elif nunlu, vav nunlu geliyordu. Ama bu şey olsaydı, mazi olsaydı biz şuradaki şunları yazmıyorduk mazilerde, muzarilerde, ama ne yapıyor? Bunları açık açık burada yazıyoruz. Şimdi bakın dikkat edeceğiniz nokta, şeddelileri burada kullanıyoruz muzaride. Şeddeliler bizim şeyimiz. Yemuttu oldu, yedhuluydu. Yemuttani yedhulaneydi. Yedhulani. Yemuttune yedhulune. Temuttu tedhulu. Huma demiş temuttani yedhulaneydi. Yine örnek veriyorum Salim'den ki sizin kafanıza yer edinsin. Yemdutne. Yemutne, yemdutne. Şimdi yemuttu şöyleydi. Niye bu yemutne olmuş? Yemuttu oldu. Şimdi yemdutne, yemdudu. İki çekimi de burada oluyor. Şimdi ne yapıyorduk? Şu son kısma geldiğim zaman yeşil. Şimdi burada ne yapıyorduk? Bir tane dalı götüreceğiz. Yemut ne oldu? Şimdi bu bir tane dal gitti. Bunun yerine nun geldi. Yemut ne oldu? Buraya cezim koyuyorduk. Yemut ne? Yemdut ne? Şimdi burada da açtığımız zaman şuraya bir cezim koyuyoruz. Buraya bir nun koyuyoruz. Yani müenneslik nunu. Şununu kastediyorum. Bunun burada sonuna da cezim koyuyorduk. Şunun da şedde olduğu için burada cezim. Şurada da dal olduğu için dalın üzerine cezim koyuyoruz. Bu şekilde de ne yapıyoruz? Hunne formatını Allah'ın izniyle yapıyoruz. Şimdi geldim. Devam ediyorum. Burada devam ettiğimde bir sorun gözükmüyor. Şurayı da yapayım.
Ente temuttu oldu. Entuma temuttane oldu. Entum temuttune oldu. Temuttu'dan dikkat ederseniz çekimleri yapıyoruz normal. Ente temuttu tedhulu. Tedhulani tedhulune. Tedhuline temuttine. Temuttine y'nun ekliyorduk şurada. Enti dediğimiz zaman şu enti kısmı. Entuma temuttani tedhulani. Entunne temutne temdutne. İkisini de yazabiliyorsunuz. Temutne de yazıyor. Bakın şöyle temuttu yazdığım zaman şimdi buraya temuttu yazdım. Burada yazdığım zaman nunu koyacağız. Sonra cezim koymamız lazım. Temutne oldu. Temdudu. Temdudu yazdığım zaman yine temdutne şu son şeye yine nundan önceki harfi cezim koymam lazım. Temdutne oldu. Ene emuttu oldu. Nahnu nemuttu oldu. Bu şekilde de inşallah muzari çekiminde bitirdim. Pratik olarak anlatmaya çalışıyorum. Özet olarak anlatmaya çalışıyorum. Allah hepinize kolaylık versin. Kolay gelsin.